Arkadaşlar bugün YouTube'da ilk videomu çekiyorum sizinle beraber. Arkadaşlar bu eğer beni eğer videomu beğenirseniz şu anki azıcık aşağıdaki yorumlara yazın. Bunu yap, şunu yap diye. Ben de sizin kaç tane kaç tane ondan gelirse onu yapacağım arkadaşlar. Ne isterseniz. Bu da yeni YouTube kanalımın ilk videosu oluyor sizin için. Adım Tolunay Erdoğan. on üç yaşındayım. Ee, iki bin yediliyim. Haziran dördünde doğdum. Arkadaşlar. Ee, başka bir şey soru sormak isterseniz aşağı yorumlara yazın. Şu anda bu atacağım videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Beni eğer abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu YouTube merakı nereden geldi diyorsanız da arkadaşım var Oğuzkan Sarıcı diye. O bize bir kere geldi. Dedi ki böyle böyle dedi. Dedi YouTube kanalını çekelim dedi. Ben YouTube videoları çekelim dedi. Ben de dedim tamam çekelim. Dedik bu ne olacak dedik çekersem dedik. İzliyorum tabii YouTube'da izliyorum. Şeyinden Berk Coşkun'dan tut Enes Batur'una kadar. En sevdiğim YouTuber da Berk Coşkun hatta. Ondan sonra bir de şey nasıl diyeyim size. Dedim hani böyle çekeyim ben de bakalım yapabileceğim mi? İlerleyen zamanlarda şu anda bu telefon. Şu telefonla çekim yapıyorum. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda mikrofon, bilgisayarım da çok eski. beş senelik bilgisayarım. Asus beş senelik. Kasıyor arkadaşlar, hiç hiç böyle bir kere bile kasıyor. Her zaman kasıyor. Hiç yani şey yaptığını görmedim. Hep kasıyor arkadaşlar. E bu arada da ben bu videoyu yüklediğimde alta kötü kötü yorumlar yazacaksınız biliyorum. Çünkü her YouTube kanalında öyle yapıyorsunuz. Lütfen ve lütfen altını çizerek söylüyorum. Kötü söz sahibinindir arkadaşlar. Siz bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha sizinle çok eğleneceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Ve abone de olursunuz. Daha çok eğleneceğiz. Oyun videosundan tut. Nasıl diyeyim size? Oyun videosundan tut. Eğlence kadar. Bilgi, bilgi vereceğim. Her şeyi yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum size. Ama siz de bana destek olacaksınız. Her YouTube kanalı destekle büyür. Tamam mı? Lütfen. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada da ben Erzincanlıyım. Arkadaşlar. Kemaliye'den. Şu anda İstanbul'da oturuyorum. Bağcılar'da. Şu anda babaanneme geldim. Karagümrük'e. Bu arada da videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlar kısmında da ne yapmamı istiyorsanız söz yapacağım. Ama kötü kötü şeyler yaparsanız gerçekten yapmam.
Lütfen kötü söz sahibinindir. Lütfen bu lafımı unutmayın ve kendinize çok dikkat edin. Kötü söz sahibinindir diyorum ve sizden destek bekliyorum. Eğer videoyu beğenirseniz devamı gelecek. Her istediğinizi yapacağım. Oyun videosu mu? Oyun videosu. Her şey. Eğlence mi eğlence? Bilgi mi videosu mu? Bilgi videosu. Bu arada da bu ilk videom olduğu için kamera biraz kötü. İkinci videoda gerçekten güzel bir kamerayla sizi karşılayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendinize dikkat edin. Özür dilerim tekrardan kamera için. Kendinize dikkat edin. Korona döneminde de evde kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.